Muhabbet kuşumuz öldü. Arkasında uçuşan tüyleriyle mavi bir sonbahar bırakarak. Biliyorsun ölüm mavi boş bir kafestir kimi zaman. Acıyı hangi dilde tercüme etsek şimdi yalan olur polyanla. Uyuyamadığım gecelerin sabahında gözatlarımdan mor çocuklar doğardı. Mor çocuklarıma ninni söylerdi sabah ezanları. Fırtına ters çevrilen şemsiyelere benzerdi. Duaya açılan avuçlarım avuçlarıma kar yağardı kimi zaman tipi. Kaç kere avuçlarımda mahsur kaldım. Birkaç kış geçti ponyanla ben hep mahzun kaldım kocaman bir kardan adam yaptı içime bir çocuk şair. Tuhaf şarkılar mırıldanarak şiirime kenar süsü olsam ben. Bir kenar süsünün gülü olsam ben. Sarı defteri tuttuğum bir günlük aşk olsam ben. Sonra yazları Yasemin'lerle sarmaş dolaş bir balkonum oldu. Balkon Yasemin'lerle sevişirdi rüya hünyayla sevişirdi. Ben o beyaz ve güzel kokan çadırın altında geceyle sevişirdim. Bir davet gibi otururdum balkonda, bir beyaz örtü gibi sarardım acılarımı başıma. Ben sevgilisi Çile olan bir gelindim polyanla. Gel derdim gel, kim olursan ol yine gel. Çiçekli bir düğün davetiyesi gibi otururdum balkonda. Yıldızlar ürkerdi, titrerdi davetimden. Ayın etrafında beyaz bir hale dönerdi. Bileklerimi uzatırdım çıplak, beyaz ve ince. Işıktan bir kelepçe istedim yüz görümlü olarak polyanla, secde eden anlamı şarap içen dudağımla öpmek istedim dizlerimde ve dirseklerimde nasır tutan arayışımı beyaz bir merhemle olmak istedim. Beyaz bir günahtır aramak kimi zaman polyanla. İtiraf etmek gerekirse domates biber biçiminde tuzluklar aldım pazardan. Kalp şeklinde kül tatlıları. Kalbimde söndürülmüş birkaç sigaradan kalan kül. Yetmezdi yeniden doğmaya. Orhan Gencebay dinlediğimi itiraf etmek gerekirse bedelini ödedim ama Ponyanna. İtiraf artık tedavülden katmış bir kağıt para. Hayatım bir mutsuzluk inşaatıydı Ponyanna. Çimento, demir, çamur. Duvarlarımı şiir ve türkü söyleyerek sıvardım en üst kattan düşerdim her gün esmer bir işçi gibi dilini bilmediğim bir dünyaya. Hayatım bir mutsuzluk inşaatıydı Pollyanna. Sana ve mutluluğa yazılmış mektuplarıma cevap beklediğim zamanlarda. Benim bir köyüm olmadı. Hiçbir şehir karlı sokaklarıyla bana pazen gecelik giymiş bir anne gibi sarılmadı. İstanbul'u evlat edinsem, benimsemez nasıl olsa 30 yaşında bir anneyi, yüzyıllarca yaşamış bir çocuk olarak. Mütemmim cüz olamadım hiçbir aşkın polyanla, bir kitaba bir cüz olamadım. Yukarıdan aşağı yedi harfli battal boy bir intiharı denedim. Hiçbir bulmacayı tamamlayamadım. Bir kediyi okşasam ellerim yumuşardı. Biri okşasam bir yumuşardı, biri bir olamadım. Fırfırlar olmalıydı oysa hayatımın kenarında polyanla, kırmızı puanla bir şiir olarak uyumalı, mor puanla uyanmalıydım. Pişman olmamalıydı orada olmalarından, yaşın farbalalarım. Bir çingene'nin çıkardığı dil olmalıydı şiirlerim. Sana bu son mektubu artık senden mektup beklemediğimi söylemek için yazıyorum Pollyanna. Son şiirini yazmaya cesaret edememiş bir şair olarak